Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile beraber karşınızdayız. Uzun zamandır video atmıyordum. Daha doğrusu attım da yani 9 saniyelik video oldu. Çok az oldu. Bugün de misafirlikteydik. Bir video çekeyim dedim. Ne videosu çekeceğimizi başlıktan görebilirsiniz. Şimdi ne videosu çekeceğimizi söylüyorum. 100 TL vs 150 TL top karşılaştırma videosu çekiyoruz ve şimdi toplarımızı gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bu birinci topumuz. Gördüğünüz gibi Barcelona logolu ve burada bütün oyuncuların imzaları var. Tabii burada Neymar Junior'dan başka bütün oyuncuların imzaları var. Şu an Messi'nin imzasını da göstermek istiyorum size. Şöyle bir arıyorum. Yüzüm görünmüyor biliyorum ama şöyle, evet buldum. Messi'nin imzası da şöyle bir şey. Şöyle yakından çekeyim. Şu. Evet arkadaşlar, bu birinci topumuzdu. Bu ucuz olan top 100 TL. Diğer topun kalitesi daha az. Yani karşılaştırdım, araştırdım falan. Bu top daha kaliteli bir top ama nedense diğeri daha da pahalı satılıyordu. Diğeri ise mügavileden kazandığım. Diğeri ise mügavileden kazandığım beyaz bir top. Şöyle Araz Nahçıvan Futbol Kulübü. Nahçıvan'ın ilk ve tek futbol kulübünün topu. 55. yılına özel bana şöyle festival diyorlar Nahçıvan'da. Festivala katıldığım için bana bunu hediye olarak verdiler. O öğlen 3'ten akşam 9'a kadar festivalde olmuştum ve sonunda şunu, bir tane Araz şapkası ve bir tane Araz o şarfları oluyor. Şarf yani kışta falan bağlıyoruz. Ondan kazandım. Şimdi şarfla şapkayı da getirdim buraya. Daha doğrusu ders okuyacaktım. Çantama kitaplarımı koydum. Evde dersimi okumamıştım. Tabii ki burası misafirlik sayılmaz çünkü yakın birindeyiz. Dersimi okuyacaktım. O da dersten bir şey vermemişti diye video çekeyim dedim. Uzun zamandır da video çekmiyordum zaten. Şimdi videomuza başlayalım. Bir bir aşamalarımız olacak. Top sektirme falan filan. Top sektirmeni yapacağımı düşünmüyorum. Herhalde hız falan yaparım. Çünkü top sektiremiyorum zaten. Onun suçu bende. Evet, şimdi videomuza geçelim. Top sektirmenin suçu bende zaten. Neyse, videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk topumuzdayız. Bu Araz'ımızın topu ve şimdi hız testindeyiz. Bundan sonra sektirme testleri falan da gelecek. Şimdi ilk önce bunun hızını hesaplayacağız. Oraya zaten saniyeyi montaj olarak koyacağım. Şimdi ilk önce bir şut çekeceğim ve aynı derecede şut çekeceğim iki topa da. Bakalım hangisi daha hızlı gidecek. İlk önce ilk şutumuzu çekiyoruz. Top görünüyor güzelce. Ve şutumuzu çektik.
Ve güzel bir şut geldi. Saniyesini zaten oraya yazarız. Şimdi ikinci topa geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci topumuz olan Barcelona topundayız. Bu 100 TL'lik topumuz. Ve bununla şimdi şut çekeceğim. Bu arada gerçekten aynı derecede çekiyorum. Bakalım orada saniyeleri yazacağım dediğim gibi. Bakalım bu nasıl olacak. Ve şutumuzu çekiyoruz. İyi bir şut geldi ve evet arkadaşlar, şimdi bu testin kazananı zaten siz görüyorsunuz. Ben ikinci aşamayı geçiyorum. Siz orada zaten saniyelerle kimin hangi topun kazandığını görüyorsunuz. Yorumlarda yazarsınız. Evet, şimdi ikinci testimize geçelim. Evet, şimdi yine Aras topuna geldik. Şöyle bu dediğim gibi mücadeleden kazandığım top. Şimdi bununla ne yapacağız? Sektirme yapacağız. En çok yani yük, mesela sektirdiğimde şöyle elimle sektirdiğim en çok yükseğe zıplayan kazanacak veya yani güzel zıplayabilen sesi falan o kazanacak. Şimdi bunu elimizle sektireceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi topumuzu atmaya başladık. Saymıyorum bu arada, sayması önemli değil. Sadece sektirmenin yani güzelliği önemli. Nasıl güzel sektiriyor muyuz biz değil. Yani top güzel sekiyor mu sekmiyor mu onu öğreneceğiz. Güzel sekiyor bence ama benim boyuma kadar çatmıyor. Diğer top çatarsa bence diğeri kazanır ama aynı derecede vuracağım zaten. Görürsünüz orada. Bunun da kazananını videoda montajlayınca yazacağım. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, bu yaptık Aras topumuzu. Şimdi diğer topa geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer Barcelona topumuza geçtik. Şimdi bunu da sektireceğiz. Bakalım hangisini kazandığını oraya yazacağım. Başlayalım. Oo, gerçekten aynı hızda sektiriyorum ve bu da yükseğe kalkıyor. Zaten elimin hızına bakarsanız fark edersiniz aynı hızda sektirdiğimi. Bu güzel sekiyor. Sesi de az çıkıyor, rahatsız etmiyor. Bence bunu bu kazandı ama yine de orada hesaplayarak yaz. Şimdi diğer testimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer testimiz olan gol atmadayız. Yine Aras topundayız ve oradaki şu kaleye, yani kendi hazırladığımız kaleye gol atmaya çalışacağız. Bakalım hangisi daha iyi gidiyor ve gol giriyor. İlk önce topumuzla başlıyoruz ve bu bir güzel. Yani bu masayı yani Kendi yaptığımız kaleyi hareket ettirdi. Yani sert bir vuruş yapmadık ama hareket ettirdi. Bu da bir yani gösteriş olabilir topun iyi olduğuna göre. Şimdi ikinci atışımızı yapıyoruz. 3 atış yapacağım. Şöyle ikincisi de masayı hareket ettirdi. Bu da güzel bir atış oldu. Şimdi üçüncü atış yapacağım. Sonra diğer topa geçeceğim. Hemen üçüncü atışımızı da yapalım. Bakalım hangi top daha iyi. Şöyle sıkıyorum topu. Ve bu da hareket ettirdi masayı. Bu da gayet güzel oldu hareket ettirdiği için. Ve şimdi kalemizi düzelttik. Şimdi diğer topumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Barcelona topumuzu yeniden geçip bir kalemize gol atacağız. Sonra hangisinin daha iyi olduğuna karar vereceğim. Şöyle birazcık öne alalım. Evet. Şimdi topumuza doğru, kalemize doğru sıkıyoruz. Ve bu olmadı ve bu yani benim atışım kötü oldu bilmiyorum ama şimdi diğer atışımıza geçelim. Arkadaşlar biraz güneş arttığı için bu tarafa geçmek zorunda kaldık. Burada da ışık vuruyor ama neyse. Siz umarım güzel izlersiniz ama şu an bence ışık çok kötü görünüyor. Arkam zaten görünüyor. Şöyle şurada kalede görünüyor. Şimdi golümüzü atmaya çalışacağız. Bakalım nasıl atacağız. Barcelona topunda ikinci atışımızı yapacağız. Şimdi ben topu koyduğumda siz göremeyeceksiniz ama kaleye girerse zaten göreceksiniz. Hemen atışımızı yapıyoruz. Ve arkadaşlar şimdi diğer atıştayız ve atışımızı yapıyoruz. Evet, hareket ettirdi. 3'te 1 atış yaptık. Şimdi arkadaşlar topları attım. Zaten siz karar verirsiniz veya ben oraya yazacağım. Toplarımızda bu turu kazanan bence Aras topumuz oldu. Sonunda da şu an hesaplamıyorum. Zaten her şeyi orada ekranda bir yerde küçük bir yer yapıp göstereceğim montajda. Yaptık. Şimdi diğer turumuza geçelim. Dördüncü tur ne olduğunu söylemiyorum çünkü hala düşünmedim. Düşündükten sonra videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü turumuza geldik. Bundan sonra 5 tur olacak ve sonra hangi topun kazandığına siz karar verirsiniz. Ben de oraya yazacağım zaten. Şöyle Aras topumuzu elimize aldık. Şimdi ne yapacağız? Böyle ne yapacağız? Unuttum ya. Arkadaşlar şimdi bunları ağırlık testini yapacağız. Hangisi daha ağır, hangisi daha yumuşak, hangisi daha sert. Bunu test edeceğiz. Zaten ikisi de daha aynı zamanda, aynı vakitte, aynı saatte, aynı dakikada, aynı saniyede, aynı salisede alındı. Nefesim Gitti. Neyse. O yüzden yani boşalsalar bile sonra söylemeyin ki abi onu 3 gün bundan evvel aldım, bunu 2 gün aldın, o daha boş falan. Yani aynı saatte, aynı dakikada, aynı salisede, aynı saniyede alındı. Şimdi ağırlığına bakıyoruz. İlk önce şimdi bu ağırlığı siz hissedemeyeceksiniz. Ben bunu tabii ki videodan sonra terazide falan bir yerde ölçeceğim. Tabii ki bu video için yapacağım bunu. Ve yazacağım ekrana. Sıkılmasını da nasıl sıkıldığını, nasıl bert mi yumuşak mı hepsini ayrıntısına kadar yazacağım. Şu an ben baktım, bu çok da bert değil. Yani şöyle göstersem görünür mü bilmiyorum ama şöyle içeri doğru batıyor. Görünüyor mu? Evet, görünüyor sanırım. Evet. Ağırlığını da yazacağım. Şöyle yere değdiğinde sesinden zaten ağırlığı bence anlaşılıyordu. Şimdi diğer topumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü testin ikinci topuna, Barcelona topumuza geldik. Bunun zaten yumuşalmasını size göstereceğim. Şöyle sıktığımda görseniyor olması lazım. Tabii aynı seviyede sıktım ama şimdi daha böyle daha da eğildiğim için sesim biraz şey çıktı. Ağırlığını da zaten yere vurduğumda bence diğeri daha ağır geliyor. Çünkü onun sesi daha çok sıkıyor. Bilmiyorum, ağırlığını ölçüp yazacağım oraya. Şimdi arkadaşlar bunu da test ettik. 5. turumuza geçelim. O sürpriz şimdi göreceksiniz. Arkamdaki leğenle ilgili bir şey. Şimdi 5. turumuza geçelim. Evet arkadaşlar, 5. turumuza geldik. Son tur ve videonun son aşaması. Aras topumuzu aldık. Arkadaki leğenle ilgili olduğunu söylemiştim. Arkadaki leğene ayağımızla şöyle altına top şöyle yerde altına sıkıp şöyle şöyle atıp vedrenin içine girdirmeye çalışacağız. Hangisi daha çok girerse, hangisi güzel tutturabilirse o top kazanacak. Yani bu gerçekten benim atışımda değil. Ben ikisinin de aynı atışları yapmaya çalışıyorum ve bence %98'i 99'u falan aynı oluyor. Çünkü aynı derecede yapıyorum zaten. Tabii ki bunu tam bilemem. Atalım bakalım. Şimdi arkadaşlar atışlarımıza geçiyoruz. Topumuzu şöyle koyuyoruz. Yine topu göremeyeceksiniz. Tabii biraz top kötü oluyor görmemeniz. Ama neyse, leğenin içine düşerse zaten göreceksiniz. Şimdi atışımızı yapıyoruz. Şöyle ve atışımız hiç. Şimdi son iki atışımız kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi 5. turun ikinci atışına geldik. Şöyle topumuzu koyuyoruz. Yine Aras topu vardı, söylemiş oluyorum. Atışımızı yapıyoruz ve bu da hiçe gitti. Şimdi 3. atışımıza geçelim. Evet arkadaşlar, 5. turda Aras topunun son atışı, Barcelona topunun ilk atışına hoş geldiniz. Şimdi topumuzu yine aynı şekilde koyuyoruz ve atışımızı yapıyoruz.
Evet, bu atış çok yakın bir atış oldu ama hiçe gitti. Şimdi arkadaşlar hazırsanız 5. turun son aşamasında Barcelona'nın ilk atışına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu turda Aras yere düştü. Bu turda Barcelona'nın ilk atışına geçiyoruz. Hadi başlayalım. Şöyle atıyoruz. Videonun sonunda bu arada şarpımızla, şapkamızla göstereceğiz. Top gitti lan. Şöyle topu sabitliyoruz aynı yere doğru. Top beni gıcık etmek istiyor. Evet, sabitlendi. Şimdi atışımızı yapıyoruz. Evet, aynı türlü bir atış ve hiçe gitti. Şimdi ikinci atışımıza geçiyoruz. Top şurada. Şurada şöyle gösteremiyorum. Şurada. İkinci atışa geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci atışımıza geldik. Hazırsanız yapalım. Evet arkadaşlar, ikinci atışımız da boşa geçti. Şimdi son atışımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi son atışımızdayız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu atışımız da hiçe gitti. Hazırsanız videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu bitirdik normalde ama yine açı değiştirdik ve arabamızın içindeyiz. Direksiyonda oturdum bu arada. Şöyle göstereyim direksiyonu. Şöyle direksiyonumuz bu da. Evet arkadaşlar, şimdi açı değiştirdim yine. Şarfı ve şapkanı göstermek için bu arada arabanın içi aşırı sıcak ve şu an nasıl göstereyim terimi bilmiyorum. Şuradan falan görünmüyor sanırım. Neyse arkadaşlar, şimdi şarf ve şapkanı götürüp videoyu bitireceğiz. Normalde video bitmişti yineden. Hoşçakalın, bay bay falan yapacağım. Neyse, şimdi şarfımızı gösterelim hemen. İlk önce bu şarfımız. Şimdi bunu iyi bir açıdan çekmemiz lazım. O yüzden açıyı alıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, çantam sağ olsun bana çok yardımcı oldu. Çantanın üstüne koydum. Şöyle göstereyim. Şuraya koydum. Bir dakika. Görünmüyor. Şuraya koydum. Evet arkadaşlar, şuraya, yanlış duymadınız, şuraya koydum. Ve burada çekiyoruz videoyu. Şimdi bu şarf biraz uzun olduğu için bunu sonra göstereceğim. İlk önce şöyle şapkayı göstereceğim. Şöyle arkadan cırt cırtı var. Tabii ki bu açıktı. Ben kendi dereceme geçirmek için böyle yaptım. Tabii ki bu kadar da küçük giymiyorum. Başıma sığsın diye yapmıştım. Yeni aldığımda akşam Nahçıvan aşırı yani böyle rüzgarlıydı. Uçup gidiyordu. O yüzden sıkılaştırdım çok. O günden de kalıyor. Şöyle kafamızı geçirip bakabiliriz. Bak, gördünüz ne kadar zor girdiğini. Evet arkadaşlar, şöyle Araz'ımızın logosunu 1967'de kuruldu. 55 yılına özel topu da zaten göstermiştim az önce. Şöyle bana iyi oluyor bence. Şimdi bu şapkamızda bayağı da terledim lan.
Su gidiyor benden bu şu an. Takmakla saç gidiyor. Şimdi geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şarpımıza geçelim. Şöyle göstereyim. Şöyle çok uzun bir şarp. Bakın. Şöyle yavaştan başlayayım göstermeye. Şöyle böyle gidiyor. Şöyle gidiyor. Buradan Araz Nahçıvan'ın logosu geliyor. Logosu derken yani yazısı. Sonra şöyle bir daha gidiyor, bir daha gidiyor. Şöyle burada bitiyor. Burada da tüyleri var. Diğer tarafta da var. Şöyle göstereyim diğer tarafın tüylerini de. Arkası da şöyle bir şekilde aynı şey yazıyor ama Araz Nahçıvan şöyle kırmızı içinde yazılıyor. Beyaz içinde değil. Diğer tarafta şöyle yazılıyor. Bu tarafta böyle yazılıyor. Burada da aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bunları da gösterdik. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bize destek olmayı unutmayın. Videolarımızdan da aniden geldiği an ilk yorumu yazıp ilk like atmak veya ilk abone olmak istiyorsanız bildirimleri abone olduktan sonra bildirimleri de tümüne koymayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.